Şu an saat 7. Sidelya'ya mama içiriyorum. Daha gün tam olarak aydınlanmamış bile. Sidelya her saat 7 ya da 6.30'da uyanır. Mama içer. Böyle bir dakika ışığı açayım görün. Heh. Aynen. Her saat 7 ya da 6.30'da uyanır. Mama içer böyle. Sonra 6 değişmesi lazım. 6 değişmezse uyuyamaz bir daha. Şu tatlılığına bakın. Elleri nasıl birbirine yapıştırmış. Aşkım. Ya bebek işte acıkıyor, saat 6'da uyanıyor. Oysa ki uyutmadan önce ona yemek yediriyordum. Yani uyutmadan önce bir de her sabah böyle kalkıyor, yemek içiyor. 250 milim içiyor sabah 6, 6.30, 7 gibi sonra geri uyuyor.
Burada kim yok? Kim yok? Sidelya. Neden? Çünkü Sidelya babasıyla gitti. Babasıyla markete gitti Sidelya Hanım. Ben de yemeği hazırlayacağım. Şurada yemek yiyeceğiz. Şu sandalyeyi oraya çekeceğiz. Orada yemek yiyeceğiz. Sonra bir kahve içeriz artık. Sidelya'ya da yemek yedireceğim şimdi. Altını değiştireceğim çünkü uyandı. Bugün hava çok kötü ya. Sabah çok kötüydü. Çok yağmurluydu. Bugün ama bir dakika dışarıyı göstereyim size. Dışarıda insan falan. Bakın şurada falan. Elim ha şurada falan bulutlar falan var. Şöyle dışarıyı göstereyim. Normalde burası çok kalabalık oluyor ama bugün o kadar kalabalık değil. Hani şöyle bakkallar falan var. Bakkal ne be? Böyle dükkanlar falan var. Biz pazartesi günü şeye gideceğiz. Şey var ya, gemi turları falan var ya, oraya gideceğiz. Belki orayı çekerim. Çok heyecanlıyım aslında, biliyor musunuz? İnşallah güzel olur. 70 abone olmuşuz. Herkese çok teşekkür ederim. 70 abone olmuşuz. Herkese çok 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 teşekkür ederim. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Kanalıma destek olduğunuz için, kanalıma abone olduğunuz için hepinize çok teşekkürler. İşte böyle. Bugünlük de böyle geçti. Bugünlük de Sidelya ile geçti. Her gün aslında Sidelya ile geçiyor ama bugün bir tane, yani Sidelya'nın bir gün nasıl geçiyor onu çekip göstermek istedim size. Bu arada Sidelya her gün banyo yapıyor. Çünkü Sidelya terleyen bir çocuk. Terleyen bir bebek yani. O yüzden ben Sidelya'ya her gün banyo yaptırıyorum ama görmüyorsunuz. Yani normal çekiyorum videoyu falan ama Sidelya her gün banyo yapıyor. Bugün de onun günlük rutinini çekmek istedim. Yani böyle. Kim geldi? Sidelya. Annem. Dada. <laughs> Sabah buraya düşmüş. Yataktan düşmüş. Şu heyecana bakın. Babası gelsin böyle oluyor. Düşmesin ha, bak kenara koymuşsun. Bugünlük yemeğimiz böyle. Şöyle et var. Pilav var. Bir de şey var. Bunların ismi neydi ya? Var. Ve ben yanına kola içeceğim. Eşim böyle getirmiş bugün yemeği. Çok şükür bugün döner yemeyeceğiz. Dada! Kustu kustu.
Yaşlı neneler gibi.
Olur mu ya? Ağır abi.
<laughs> Oturuşa bak.
Ayna gözükmüyor değil mi orada?
Sidelya. Sidelya. Hiç umurumda değil. Günlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bugün çok uzun bir video olmadı. Çünkü falan topladım aynı zamanda. Zaten Sidelya işte şimdi Danone yedi bir tane, iki tane, bir tane Hero Baby yedi. Şimdi de puding falan yer. Bu kadar aynı şeyler yani. Sidelya'nın günlük rutini böyleydi. Yarın bakalım ne video gelecek. Bak bak bak. Hep böyle tek başına oynuyor. Arkadaşı falan yok. Neyse. Bugünlük videom bu kadar. Hadi görüşürüz. Sidelya el salla. El salla aşkım. Maviş.